Bugün hayatınızda hiç görmediğiniz şeylere bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutma. Yapışık ikizler görüyorum şu an. Ama bunu zaten görmüştüm. Yani Türkiye'de de vardı herhalde. Ama evlenmişler. Yani bir kişiyle evlenmişler. Çok acayip ya hani. Mesela şimdi ikisinin beyni tek bir yerde mi yani? Mesela şimdi sol elini tutsam ikisi de mi o sol eli hissedecek? Ya da ne bileyim, canı acıdığı zaman yani ikisinin de mi acıyor? Uykusu gelince mesela ikisinin de mi geliyor? Çok acayip ya. Bu ne ya? Ay, ne bu? Kızarmış. Bu ne? Kuyruk var kocaman. Abi akrep desen şimdi o kadar büyük akrep değildir muhtemelen. Ne geliyor? Suyun içinden bir şey geliyor. Semender diyesim geldi bunun adına ama semender midir bilmiyorum. Gözü yok, kulağı yok. Böyle geldi, kaptı gitti. Hey hey, bir saniye, videoyu hemen böldüm. Şu an sen bu videoyu izlerken biz muhtemelen Twitch'te yayında olacağız. Hemen yorumlara sabitlediğim linkten canlı yayına katılabilirsin. Artık düzenli yayınlara başlıyoruz. Orada yerini almayı unutma. Hadi hemen bu videoyu bitir, sonra linke tıkla gel. Öptüm. Bu kadar büyük bir tavşanı görebilme ihtimaliniz bence çok düşük. Bu nedir abi ya? Dünyada bir tane falan var herhalde. Şuna bak, adamdan daha büyük bir kafası var. Şu kadar tavşan. Tavşan dediğin şu kadar olur ya, şöyle seversin falan. Ondan sonra adam gelir sana kağıt çektirir, para alır falan. Bunu yaşadınız değil mi? Böyle yolda giderken baktın bir tezgahın üstünde tavşan var. Aa ne kadar tatlı dedin. Adam geldi hemen sana abi hemen çeksin bir tane dedi. Çekti bir kağıt, açtın, hop 50 lira gitti. <laughs> Bunu yaşadın. Dubai'de tenis. Oo. Böyle bir şeyi hiç görmemiştim. Kocaman bir topla tenis oynuyorlar. Bence aşırı eğlencelidir ya. Abi Dubai'de zaten çok para var. Yani demek ki her şeyin fazlası var. Tenisin bile büyüğü var yani adamlarda. Kum torbasına. Abla ne oluyor? Bu ablayla karşı karşıya gelmek istemezsiniz. <laughs> Dünyanın en güçlü ablası. Nasıl dövdü orayı ya öyle? Korktum. Abladan biraz tırstım, biraz çekindim. Saygılar ablacım. O nasıl bir motor abi öyle gidonu burada olan motor mu <laughs> olur ya? Normalde hani Harley'lerin falan şöyle biraz havada olur ya, bu biraz abartmış. Şöyle gidiyorsunuz. Mesela şimdi bununla tatile nasıl gideceğim 10 saat bu şekilde? Ablanın kaşlarında örgü mü var? Bu yeni moda mı? Yani yapıştırma bir saç var. <laughs> Umarım hiçbir zaman moda olmaz ya. Hayır ya. <laughs> Çok kötü. Şuralardan şöyle örgülü bir saç alıp yapıştırıyorsunuz.
Hayır hayır, böyle bir moda yok.
Abi ne taşıyorsun? Ağaç mı taşıyorsun? O ne ya? Bu kadar büyük bir gül buket mi desek, demet mi desek, ne diyeceğimizi de bilemedik. Bu ne abi? Böyle bir gül istiyorsan like'la. 162 kilo. Galiba bir değişim videosu olacak. Abla 162 kiloymuş. Spora falan başlayacak diyecektim de 86 kilo. Abla sen ne yaptın ya kendine? Şimdi bu ablayla birazdan gelecek olan abla aynı kişi mi? Yani çok güzel bir değişim ablacığım. Hayatının kararını yapmışsın. Hayatında yapabileceğin en iyi şeyi yapmışsın. Muz. Muzu kaşıkla oydun.
İçine fasulye mi ya? Ne oluyor, peynir? Hayır ya. <laughs> Hayır, üstüne ketçap. Bunu yemeyeceksin değil mi? Abi bir de güzel oldu falan dersen hiç inanmayacağım bak. Bak bir de falan yapıyor. Ya güzel olmadığına çok eminim. Tuvaletinizi yapamıyor musunuz? Bunu deneyin. Klozetteyken böyle mi yapacağım? <laughs> Sırtım çıtlayacak. Şimdi klozetteyken böyle nasıl yapacağım abi ben bacak bacak üstüne atıp. Hapishaneler nasıl görünüyor? Bakalım. Danimarka'da bir hapishane odası. Hayda. <laughs> Benim gittiğim otellerden daha lüks görünüyor ya. Küba'da bir hapishane odası nasıl olacak peki? Aa, hiçbir şey yok burada abi. Bura pislik, leş içerisinde hiçbir şey yok. Bu insan nereye oturacak şimdi? Yalnız o Danimarka'daki yani otele gidiyoruz mesela, aynı odayı veriyorlar. Oradaki hapishanedeki insanlar gayet lüks bir yerde yaşıyor yani. Kapılar nereye açılıyor? O ne ya? Odanın içerisinde iki boru var. Böyle aşağı gidiyor. Nereye gidiyor olabilir ya? Evin içerisinde niye böyle bir şey var? Nereye gidiyor? Mağara mı? Tünel mi? Ne olduğu da belli değil. Ne kadar garip ortamlar var ya. <laughs> İnsanların evinin içinde böyle yerler var bak. Sonra kapatıyorsun, kitaplık oluyor bir anda. Gizli bir tünel. İnternetten alışveriş yapmak hiç bu kadar mantıklıca olmamıştı ya. Bana yakışacak mı yakışmayacak mı diye düşünüyoruz yani. Ah bak, kendini orada çıkarttırıyorsun. Gövde kısmını kesiyorsun. Bakıyorsun yakıştı mı yakışmadı mı diye. Bu ne abi? Level 1. Ne yapmaya çalışıyor ya? Level 2 al, ben de yaparım. Bunu yapamayabilirim. Ha, bu hareket. Yapabilecek mi? Adam yaptı ya. Abi bu hareketi çok deniyorlardı. İnsanlar yapamıyorlardı. Bunlar zor. Sırtın kırılacak, dikkat et. Yani bunu yaparlar. İnsanlar yapıyor bunu zaten. Level 7. Level 8'de ne var? Nasıl kaldırdın kendini? Sen ne kadar güçlü bir insansın ya. Level 9. Başka? Hayır. Aa, bacaklarımın arası ağrıdı şu an. Hayır, kemiklerim ağrıdı. Bunu yaparsın herhalde. Bunu dener miydiniz? Bakayım. Makarna var herhalde. Peynir var bir sürü. Pizza. Pizzanın içine makarna, makarnanın üstüne de bir sürü peynir. Yok, bunu denemezdim <laughs> ya. Şu an kolesterolüm var ya, tavan yaptı bak. Videoyu izledim, 5 kilo aldım. Yani benim bunu yemem mümkün <laughs> değil. Bu neymiş ya böyle? Bu nasıl bir bitki? Bu bitki hakkında bilgisi olan var mı? Dünyanın en büyük yaprakları bunda herhalde ya. Ama çok güzel. Yani bahçemde şöyle bir şey isterdim. Solucanları şu şekilde topraktan çıkarabiliyormuşsunuz. Bakın bir tırtıklı bir şey var. Böyle onu sürttüğünüz zaman solucanlar dışarı çıkıyor. Artık orada bir toprağa titreşim mi gidiyor, ne oluyor? Bir şekilde solucanlar rahatsız olup dışarı çıkıyorlar. Yapabilecek mi diyor. Abi kedi oradan zıplar. Siz kediyi biraz fazla hafife aldınız galiba. <laughs> Kediler çok fazla zıplayabiliyorlar. Şuna baksana, bu onun için hiçbir şey değil yani. 11'i yapamadı ama ya. Beni niye fail ettin şimdi? Bak 10'uncudan atlayabildi, 11'den zor atladı. Ama atladı sonuçta. Afiyet olsun abla. Bardağı yemeseydin keşke. <laughs> Yani o içecek öyle içilmiyor. Bardağı yemene gerek yoktu abla. Niye bardağı yedin? Şuna bak, herkes şaşırdı. Dövme dükkanında kartın onay vermediğinde. Ne alaka? Para mı çıkışmadı? Ne olacak? Bir sürü bant yapıştırdı falan.
Aha, dövme gitti. Nasıl oldu ya bu? Ha tamam, çok da şaşırmaya gerek yok ya. Yapıştırma dövmedir yani. Ama böyle bir şey olduğunu <laughs> düşünsenize. Mesela dövmeyi yaptırdın işte buralara falan, sonra kart çekmiyor. Adam gelip dövmeyi geri alıyor. Şu an motorun üstünde birini tıraş eden bir berber görüyorum ya. <laughs> Abi neden? Acelen mi vardı? Yani acelen vardır ama tıraş olman gerekiyordur. O sırada mahalle berberi. <laughs> Keşke böyle bir şey herkes yapsa ya. Mesela arabada acelem var, bir yere gitmem lazım. Arabada kesse falan. Bu ne araba bu ya? Maybach değil mi abi bu? PlayStation koyup oynayabiliyor musun? Yani ne olur oynayamıyor ol ya. Hayır ya. <laughs> Hayır ya. Abi ne kadar lüks oldu orası. Çok da güzel, iyi oldu yani. Şuna bak. Şununla yolculuk yaptığınızı düşünün böyle. Birkaç saat oynayacaksın. Ondan sonra bir hop bir gelmişsin, tatile gelmişsin. Yol bitmiş. Bu zenginlik beni gerçekten üzdü. Hayır ya, oynayamıyordur. Hayır hayır. Yok yok. Bir şey yok, bir şey yok. O balkonda ne oluyor ya? Abi balkonda parti veriyorlar. Şuna bak. Baya sis makinesini bağlamışlar. Baya parti ortamı var ya orada. Ben şu an metronun ortasında şişme havuzla duş alan birini mi görüyorum? Yoksa hata mı var ya? Bu video fake mi? <laughs> Bunu da görmedik demeyiz. Abi adam metronun ortasında duş alıyor ya. Ne oluyor? Ben anlamadım ki. Benim kafam durdu şu an. Ne olmuş? Araba yan yatmış. Abla sen arabayı düzelteceksin mi? Ben bu ablanın arabayı düzeltebileceğini düşünüyorum. Abla sende o yetenek var, sende o güç kuvvet var. Bence sen bunu yaparsın. Yani onu öyle sallayabilmesi bile bir mucize. Yani araba çok ağır bir şey çünkü. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Hayatınızda ilk kez göreceğiniz şeylere baktık. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Bu kanallara da hepinizi bekliyoruz. Şimdi şu videoları izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.